Merhaba arkadaşlar. Yeni bir survival dersine başlıyoruz Şerif'le. Bu derste size ne yapacağınızı göstereyim ve evet, oyunda bir hata var. Şöyle bir hata. Yeşil bir şeyler var. Bunun nedenini bilmiyorum. Bana nedenini söylerseniz çare bulmaya çalışırım. Evet, öncelikle bölümler 15 dakikalık olacak. Ben bir kronometreye başlatayım. Başlattım. Evet. Öncelikle ağaç keselim Şerif'le. Böyle buralar sıkıcı olabilir çünkü yine yapacak bir şeyimiz yok. İlk bölümler. Ama ileriki bölümlerde çok heyecanlı geçecek. Emin olabilirsiniz. Altı gitti pampa.
Yeter bu kadar ya.
Evet, bence de yeter.
Tahta. Evi bir yani ev için yer falan arayalım.
Yer arayalım bir. Güzel bir ağacın tepesine çıkıyorum ben. Bir yer bakacağım. Evet, deniz kenarı olması lazım. Ben bir yer buldum Şerif.
Neredesin sen?
Dur. Şimdi şuradaki şeker kamışlarını alayım. Ha, buraya yapalım. Bak buraya güzelmiş. Şerif gel bakayım buraya bir. Deniz kenarına doğru çık, beni görürsün. Heh. Şuraya bir yer yapabiliriz. Bak, buradan içeri gireriz. Ev oraya.
Gel gel, güzel burası olabilir. Evet.
Bir tane crafting table yaptım.
Yapalım buraya.
Bu arada oyunu İngilizce yapayım. O İngilizce yapmayı unutmuşum.
<coughs> Falan filan yapayım yine.
Ne yapalım? Bana da yapsana. Hadi bana yapma, dur, ben bir tane soba yapacağım. Şey kürek. Şerif giriyorum içeri kanka.
Ben taş falan arayayım.
Ya şuradan şimdi çıkacak taş. Gel, taş çıktı.
Aynen doğru. Ben taşları kazayım.
Ben şu içeri biraz açayım.
İnşallah kömür falan çıkar.
İnşallah çıkar da bu gece rahat geçer.
Yani zaten ilk gece kömürünüz olursa bir de ağacınız olursa rahatça geçebilirsiniz geceyi. Bir de yemek. Evet, yemek lazım bir de.
Koyun bulunursa zaten sorun çıkmaz.
Evet, koyun bulunursa koyun sorun çıkmaz. Bu oyunda sadece ev yapmayı ve barınmayı göstereceğim. Videoya bakayım kaç dakika olmuş. Kronometre 3 dakikamız olmuş. Şu şey yapayım.
Etrafımızda bir mağara olsa güzel olacak ama yok herhalde.
Evet, herhalde yok.
Bir tane mi kapı yapayım, iki tane?
Bir tane yapıyor. Crafting table'ı şuradan alalım arkadaşlar.
Ben koy da şuraya. Fırını
Fırın nerede fırın? Sen yap fırın. Kazma küreğim bitti.
yapayım yani. Yapıyorum bir tane.
Ne yapıyorsun?
Kömür
Tamam yap.
yeter.
Hatta bir tane değil. Bir tane daha yapalım. Tamam, bir tane aldım ben kömür. O kömürle meşale. Yaptın mı sen meşale?
Yaptım.
Tamam. O zaman çok iyi yani.
Ben bir etrafa gidiyorum. Koyun bakacağım.
Ben de son bir şey geliyor.
İnşallah koyun vardır yani. Varsa güzel.
Evet, 3 tane odun şeyimiz oldu, kömürümüz oldu. Ben biraz daha ağaç keseyim. En iyisi.
Yerde acayip ördek var.
Ördek mi var? Uzaklaş. Evde evi görüyorsan gideriz. Git. Yemek de bulmuş oluruz. Ben de ördek buldum. O. Kanka köpeği besleyelim. Yanımıza gelsin. Aha ben de çok fena ördek ve yumurta buldum. Oo Şerif bura manyak.
Maden acayip bir
Madene burada inmeyelim Şerif madene bu bölümde.
ya, yalnız çok
Maden bulduysan da alma.
acayip madenler var ya. Yukarıdan görün hayvan gibi madenler. Domuz buldum domuz. Lan.
Korkudan yumurtasını bıraktı yazık garibim. Kaçma lan. Korkudan kaçıyor.
4 tane domuz.
Tamam bu kadarlık yeter herhalde. Şunları yıkayalım. Biraz bırakacağım çünkü yumurta bıraksınlar bizim için iyi olur. Hala ördek avlıyoruz. Şerif de ördek avlıyor, ben de avlıyorum.
Oyun yok ya. Bas.
Oh. Kaçma bebeğim. Evet. Şimdi eve gidiyorum. Arkadaşlar akşama başladı Şerif, sen de gel istersen.
TP'lenirim ben.
TP'lenme ya. Bir dakika, ev şuradaydı.
Kaç dakikamız varmış bakalım bir. 9 dakika olmuş. Son 6 dakikamız var arkadaşlar. 6 dakikada ilk geceyi nasıl geçireceğinizi göstereceğiz bir de. Diye ben raw chicken'ları, yani pişmemiş tavuk etlerini pişiriyorum. Evet. Burada bir tane chest yapalım.
Orman ağaçlarının olduğu yere gel.
Şeker kamışı. Bir dakika.
Hala koyun yok ki.
Aa. Evet arkadaşlar, mesela böyle yapılıyor. İşte coal, alta stick. Tabi ağaç odun olduğu için charcoal diye gözüküyor. Ve torch geliyor 4 tane. Onun dışında şey böyle yapılıyor. Kürek. Kazma böyle yapılıyor. Wooden plank. Pickaxe. Wooden plank bunlar. Onun dışında balta böyle yapılıyor. Bir de böyle hoe var. Yani hoe ne işe yarıyor? Toprağı tarıma verimli hale getiriyor.
Lan!
Ne oldu Şerif?
Yarım canım kaldı lan. <laughs> Kafa kapı yarım can var benim. Ölecektim.
Bir dakika, ben şu an Şerif'i göremiyorum. Şerif bir serverdan çıkıp girsene. Şimdi gördüm.
Bir dakika yemek yiyeyim.
Tamam. Şimdi gördüm seni.
Lag oldu biraz.
Tamam.
Bulamadım ya.
Koy şeyleri pişirelim. Bana bir taş atsana kanka.
Taş mı?
Aynen. Şey göstereceğim ya. Hayır. Biraz daha at. Ocak yapımını falan göstereceğim. Tamam. Evet arkadaşlar, ocak böyle yapılıyor. Aynı chest yaptığımız gibi diziyoruz buralara kolları. Ay pardon, cobblestone'ları. Ve ortaya böyle bir şey çıkıyor. Ocak oluyor. Fırın.
Evet. Bende kalsın. Yumurta buldum 9 tane. Şey bir tane şey yapalım mı Şerif? Şerif.
Ne yapalım?
Tavuk çiftliği gibi bir yer şu içeriye.
13 tane yumurta var.
Tavuklara bir oraya şey verir.
Olabilir ya.
Biz de alırız oradan. Tamam hadi yapalım bir tane. Bakalım. Evet. Şimdi cobblestone'dan stone pickaxe yaptık. Bu mesela demirle yapılıyor. Iron'la yapılıyor. Ondan sonra diamond'la yapılıyor. Bu arada 3 dakikamız kalmış. 3 dakikada sabah olur. İstersen işte o 3 dakikada da arkadaşlar heyecan yaratalım. Bir zombileri falan gösterelim. Gel Şerif kanka. Bir tane şey yap, sword yap. Evet. Şu gördüğünüz creeper. Şöyle biraz da koyayım da daha iyi görüneceğim de orayı gözükmüyor. Böyle daha iyi.
Ya bir yaratık ya.
Şu gördüğünüz creeper çok kalleş bir yaratıktır. Şöyle yani suda bir şey yapamaz. Şöyle gördüğünüz gibi suda, Allah suda yaptı. Evet, bu yeni yamada eklenen bir şey olmalı. Normalde de suda bir şey yapamıyordu da. Şimdi bayağı etti işime. Ha evet, şu bu zombi. Bu en güçlülerinden. Gördüğünüz gibi böyle içinde et düşüyor. Bir de experience. Arkadaşlar şu gördüğünüz creeper işte. Gördüğünüz gibi patladı yani. Darma duman oluyor.
Kafayı kırdı. Hoş.
Evet, şu gördüğünüz örümcek. Ona birazdan geleceğim. Yani şurada skeleton. Sağda. Ok atan.
O da tehlikeli bir şey.
O tehlikeli bir şey aynen. İşte yüksek yerlerdeyseniz işte aynı bunun gibi. Bakın size şey atıp ilk rehberden ölmek istemiyorum. Bakın bu gördüğünüz gibi aşağı atıyor sizi. Çok sinir bozucu. Sonunda öldürdüm.
Evet. Bu bölümü böyle bitirelim. Ha, bu arada bir şey daha göstermek istiyorum. Bone'larda koyunca bone meal elde ediyoruz ve bone meal'lar mesela ağaç var bir tane. Ağacı hızlı bir şekilde büyütmenize yardımcı oluyor. İleriki bölümlerde göstereceğiz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Herkese iyi eğlenceler. Oyunla kalın.